Günaydın. Saat dokuz falan galiba. Sekiz buçukta olabilir, emin değilim. Az önce çocukları bıraktım ben. Sabah on gibi falan bir randevumuz var. Çamaşırlarım vardı, kurutmaya atmıştım. Onları şimdi katlayacağım. Sonra Levent'le birlikte oraya gideceğiz. Amsterdam'da ee, bir ciftlik bulmuştuk. Onu, o çiftliği satan emlakçıyla randevumuz var. Yani olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bu videoyu da zaten sonuca göre koyacağım. Açık söylemek gerekirse. Ee, çocuklar da zaten okulda bugün. Poyraz biraz erken çıkacak. Umarım ona yetişirim. on ikiyi çeyrek geçe çıkacak. Yetişemezsem de arkadaşım ilgilenecek. Ee, onun oğluyla Poyraz aynı okuldalar. Böyle yeni kalktım yani, bir kafamı toplayayım. Daha kahvemi bile içmedim. Şu çamaşırları halledeceğim. Kahvemi içeceğim. Ondan sonra da yollara döküleceğiz. Şimdi biz eve yaklaştık. Ee, burası burası mı?
Burası burası. Bak bu ev. Şu ev.
Bildiğiniz ciftlik yani Burduray. Eski bir ev.
Nasıl gidiyoruz buraya?
Eski bir ev ama restore edilmiş. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Şöyle bayağı yeşillikler içinde bir ev.
Aha, burası bak.
Zaten satılık yazıyor.
Doğru muyum?
Evet evet. Tıkop yazıyor zaten. Burası böyle girişi çiftliğin. Evde şu tarafta kalıyor.
Şimdi ben Poyraz'ı almaya geldim. Evden çıktık, yetiştik çok şükür. Yetişemeseydim arkadaşım ilgilenecekti ama geldim. on dakika var daha hatta. Erken bile geldim. Ee, eve baktık. Ben hiç beğenmedim zaten, tahmin ediyordum öyle bir şey olduğunu ama Levent çok istiyor Amsterdam'a gitmeyi. O yüzden hani bakalım dedik. Ama ev zaten eski bir evdi. Restore edilmiş bir evdi. Ee, içi güzel. Odaları biraz küçük. Ben de almışken geniş bir ev istiyorum. Sonuçta oturduğum evde geniş. En azından onun kadar olsun istiyorum. Evet, arazisi büyük. Gerçekten ciftlik. Yani şehir merkezinde kalmış bir ciftlik. E, lakin havalimanına çok yakın, otobana çok yakın, çok gürültü var. Evin e, dış cephesini komple ses geçirmez camla kaplamışlar. Çok iyi etmişler. Yoksa uyunmaz o evde. Ama siz dışarı çıktığınızda, bahçeye çıktığınızda ne otobanın sesinden konuşmalarınızı birbirinizi duyabiliyorsunuz, ne de uçak, yani üç dakikada bir uçak falan iniyor. Tam üzerinizden havalimanına iniyor. O yüzden hoşuma gitmedi yani. Ee, zaten ben çok şehir merkezine gitme taraftarı değilim. Ben daha böyle yeşil alan, hani köy tarzı, e, village işte, kasaba tarzı bir yerde yaşamak istiyorum. Hani şu anda benim bulunduğum yer de şehir ama küçük bir şehir. Ee, nasıl diyeyim? Daha böyle sayfiye bir yer yani. Ee, Amsterdam çok keşmekeş, çok fazla trafik ışığı var, çok fazla trafik, araba vesaire, motor, tramvay falan filan. Yani ben oralara hiç girmek istemiyorum. Ee, Levent istedi diye baktık ama dediğim gibi hiç beğenmedim. Yani sonradan otobanlar yapılmış, tam ortada kalmış, öyle söyleyeyim. Havalimanı yapılmış işte. Önceden güzelmiş, her taraf tarlaymış yani, böyle hep küçük küçük çiftlikler var zaten ama e, iyice şehirleşmeye başlayınca arada kalmış. O yüzden yazık olmuş eve bence. E, Perşembe günü bir eve daha bakacağız. O evden çok umutluyum. Geçen sefer baktığımız evin tarafında. E, zaten biz o evi de beğenmiştik ama fiyatı daha yüksek diye önce ötekine gitmiştik falan filan. Neyse, e, gidince görürüz artık. Öyle arkadaşlar, şimdi Poyraz'ı alacağım. Onunla bir markete gideceğim. E, köfte çıkarmıştım. İftara köfte patates fırına atacağım. Bu arada son Ramazan'ın son günü. Ee, herkese şimdiden iyi bayramlar diliyorum.
Kassa drie gaat voor u open.
Ya arabada da ben ekmek bir de simit, ekmek bir de
U kunt uw boodschappen alvast op de band leggen.
Smoothie mi istiyorsun?
ekmek bir de simit ekmek bir de donut yemek istiyorum.
Hı. Tamam. Poyraz'ı smoothie'ler aldık.
Ne?
Donut aldık.
Bir de ben meyve.
Çilek aldık.
Yara oldu.
Bir de düşmüş, bacağı acıyormuş.
Hı hı.
Bakayım. Oo, kıyamam, evde bant takalım.
İki tane var.
Ha?
İki tane yara var.
Öyle mi? Çok fena.
Hı.
Hadi bunları ödeyelim. Ondan sonra eve gidelim. Poyraz'la birlikte lale aldık. Şimdi onları koydum. İnşallah açarlar. Çok güzel renkleri. Poyraz bahçede bir şeyler yiyor. Hamster'ı buraya çıkardım havalansın diye. O da yemek yiyordu az önce. Tavşancık da yemek yiyor. Tarçın'ı da gezdirdik. Ev biraz kirlendi. Bahçeye gir çık gir çık. Ama olsun, ne yapalım. Çocuklar oynuyorlar. Levent orada ışık takıyor, bir şey takıyor. Yine uğraşıyor her zamanki gibi. Ben de burada e, köfte patates yaptım. Bunu böyle hazırladım. Üstünü jelatinleyeceğim. Salçalı köfte. E, kampa giderken köfte yuvarlamıştım ya. Difrize atmıştım onlar. Bir de böyle patates aldım. Baharatlı patates. Üzerine biber, domates sosu. Bu şekilde fırına atacağım. Bir de pilav yaparım. Tenceremi çıkardım. İftar menüsü böyle. Ekşi mi? Şeftali aldık, ekşi diyor.
Ama biraz ekşi.
Bizim evin halleri böyle.
Neden?
Herkes kendi aleminde.
Bu.
Limonlu mu? Limonlu şeftali mi olur ya?
Yesene bir.
Yok, ben yemem değil mi? Afiyet olsun.
Ama ekşi.
Ama güzeldir, vitaminli. Sen yemiyorsun, ben niye yiyeyim diyecek şimdi.
Niye ekşi bu?
Ee, yeni çıktı ya. Yeni çıktığı zaman biraz ekşi oluyor. Sonradan tatlanıyor. Tamam mı? Türkiye'dekiler tatlı tabii. Onlara alışıksın sen. Lidl'dan aldığımız şeftali ekşi diyor. Tabii. Ben de olsam ben de öyle derim. Poyraz başladı dediğim gibi. Levent bahçede. <laughs> Düşmese bari, çıkmış merdivenin tepesine. Efe de okulda da onu üçte alacağım. Daha iki saat var. Ben biraz şurada ev mev işlerine bakacağım. Öyle yani. Yemek hazırlığı yapıyorum.
Ay.
Fırında yemek.
Ay.
Hayvanları temizledik. Hamster'ı temizledik. Tavşan Bey'i de temizledik. Havalanıyor şimdi. Poyraz. Ne yapıyor Fındık?
Ne oldu ne? Anne, okey, hadi.
Fındık Bey çok mutlu.
Ay. Ne? Gözlere bak. Heyecanlandı biraz. Benim evimi ne yap?
Evet, taze otları yiyor.
Benim evimi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun diyor. Değil mi?
Demin bıraktık, birazcık gezdi.
Hı?
<laughs>
Gitsin öyle ya.
Otları yiyor.
Benim sana acıdı.
Sen niye soyundun oğlum?
Anne. Ha?
Sıcak mı?
Ha?
Sıcak mı? Niye soyundun?
Evet çocuk.
Suyunu da doldururuz. Dur, baba yıkıyor şeyini. Altındaki ne deniyor ona, zımbırtısını işte. Herkese merhaba, iyi bayramlar. Biz giyindik, çocukları hazırladım. Arabada beni bekliyorlar. Kayınvalideme bayramlaşmaya gidiyorum.
Çocuklar hazır mısınız? Hazır mısınız? Heyecan mı yaptın? Heyecanlandın mı? Yakışıklı olmuşsun.
Teşekkür ederim. Bayramdan bayrama.
<laughs> Hadi bakalım. Biz geldik. Şimdi bayram, bayramlaştık. Biz kayınvalidemlerden çıktık. Onlara giderken tatlı almıştık. Şimdi şurada durduk.
Evet.
Oradan bize de alacağız. Çünkü yarın misafirlerimiz var. Sen kemerini açmışsın.
Ne misafiri?
Yarın Erdemler bize gelecek.
Ben kameramı açmadım.
Baba bağlasın seni. Tamam.
Kameramı açmadım ki. Bakın.
Bağlanman gerekiyor. Evet, bugün şeker bayramı olduğu için Poyraz istediği kadar şeker yiyor. Tabii önce yemek yedi değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Yemeğini yediği için.
Açma.
Babaannesinde de kahvaltı etti. Saat üçe falan geliyor herhalde. Artık yavaş yavaş dolanırız, gideriz eve falan. Yarın da misafirlerimiz var dediğim gibi.
Evet.
Güzel geçiyor mu bayramın?
Sonra kampa.
Bir sürü paran oldu. Sen babanın elini öptün mü?
Aha.
Ne verdi sana baba?
Para.
Sabah çocuklar babalarının ellerini öptüler. Para aldılar. Dede de para verdi değil mi? Bir sürü paran oldu.
Hı hı.
Ne yapacaksın paralarından?
Oyuncak alacağım.
Başka ne alacaksın?
Efe PlayStation.
Efe'ye PlayStation. Efe'yi mi düşünüyorsun sen bu halini?
Hı hı.
Hı? Efe sen ne alacaksın paralarından? Sen ne alacaksın? Bir sürü parası birikmiş Efe'nin.
Bilmem.
He? Bir düşün bakalım ne alacaksın?
PlayStation.
PlayStation. Baba da orada bekliyor.
Niye bunu böyle çıkartıyorsun?
Hava alsın, hava.
Bakayım. Güneş var, güneşler var.
Heh, hava alsın. Evet, tavşan çıktı, hava alsın. Sen de orayı temizle hadi.
Hmm. Bak.
<laughs>
Ya ya ya. Ay.
Şerefsiz de koyalım.
Şerefsiz değil ki.
Tamam.
Biraz oynayayım da iki takım bakalım.
Poyraz sakın kapağını açma, tamam mı? Kaçar anneciğim o.
Tamam, öyle bakalım.
Bulamayız.
Bak bu köşede duruyor. Bak dışarıda zaten.
<laughs> Ben bunu bulamadım ki onu.
Hı, orada.
Hı.
Anne, ben yardım etmesini istemiyorum.
Tamam. Biz eve geldik. Şimdi bahçede takılıyoruz biraz. Hava çok güzel. Ee, patates yapacağız çocuklara. Patates kızartması yiyecekler.
Efe bırak bakalım.
<laughs> Çim kesiyorlar çocuklar.
Biraz yukarıdan kes. Biraz yukarıdan keseceksin onu.
Biraz yapıyor hani doğru işte.
Öyle değil. Şöyle yukarıdan. O kadar çok kesmişim ki. Orada, orada mı olmuş?
Günaydın. Bayramın ikinci günü. Ben mutfağa girdim. Karnıyarık yapıyorum. Patlıcanım vardı dolapta. Ne yapayım ne yapayım diye düşündüm. Baktım onları görünce hemen dedim bir karnıyarık yapayım.
Hala bayram mı?
Hala bayram. Misafirlerim gelecek. Ee, yemek alacaklar mı bilmiyorum ama ben kalmaları için ısrar edeceğim. O yüzden bir şeyler yapıyorum. Ee, Levent babasını doktor kontrolüne götürmeye gitti. Amsterdam'a, az sonra o da gelecek. Tatlı almıştık dün. Tatlımız var. Baklava falan almıştık böyle karışık. Ee, işte karnıyarık yapacağım. Yanına pilav yapacağım. Salata, bir de tarhana çorbası yaptık mı bence güzel bir menü oldu.
Patlıcanları soydum. Şimdi onları böyle çizgili çizgili. Bu arada ben fırınlayarak yapıyorum ki Levent de yesin diye, diyette olduğu için öyle kızartma yiyemiyor. Aslında kızartma daha lezzetli oluyor ama hafif olsun diye fırınlayacağım patlıcanları. Patlıcanları fırına koydum. Tarhana çorbası yapıyorum. Burada karnıyarığın içini yapıyorum. on dakikada olur zaten. Akşama doğru da pilavımı yaparım. Salatamı yaparım. Zaten yabancı değiller arkadaşlarımız. Hep birlikte yeriz inşallah kalırlarsa tabii. Karnıyarığım hazır. Şöyle yaptım. Üstünü streçledim. Ee, akşama doğru fırına atarım. Burada da tarhana çorbam var. Açılmıyor. Böyle bol naneli tarhana çorbası. Pilav yapacağım. Bir de salata yapacağım. O kadar ekmeğimi de çıkardım buzluktan. Böyle az sonra misafirlerim gelirler. Öp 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 elini öp elini öp elini öp.
Ayarladık evden çıkmadan önce.
<laughs>
Teşekkürler kanka.
Öpecek elimi. Öp elimi.
Hayır.
Aa ama bilmiyor ki daha ne olacağını.
Benim daha
Öpmeyecek mi?
Biliyor, biliyor, biliyor.
param var.
Ama öpür onu, onu, onu öptü mü?
Ama biliyor ben.
Öpecek mi?
Biliyor da kıskanıyor. Yani şey utanıyorum. Ne diyorlar yani.
Al bundan da.
Ey Doğuş kurumuşsun.
Öp bakalım elimi.
<laughs> Öp, amcanın elini öp. Baksana Erdem'in.
Gel bakalım.
Amcanın elini öp.
Bayramlaşacağız.
Erdem öğrendi nasıl öpmeyi. Öp bak.
Öp bakalım.
Ha, öp elini.
Heh. Oh.
Aferin sana be.
Gel ben, gel ben de seni öpeyim. Gel ben de seni öpeyim. Bayram mübarek olsun.
<laughs>
Bak bak bak.
Dur dur, harçlığına mı boşuna mı öptün?
Bak bu senin, bu senin. Hı.
Ay teşekkür ederim.
Oyuncak alırsın, tamam mı?
Nerede şimdi?
Tamam. <laughs> Cebine koy cebine. Oğlum öyle boş boş el öpülür mü? El öptüğün zaman harçlığını bekle, tamam mı Erdem?
Bir tane daha yap bak, paranı Bir tane daha yapmanız lazım.
Nerede?
Bak kumbaran orada.
Kumbaranın içine Hadi
Koyabiliyor musun cebine?
Koyuyorum ben.
Dur, dur, dur.
gel fotoğraf çekin fotoğraf.
No.
Geç, koy, koy cebine.
Burada burada kumbara bak.
Aferin sana.
Koy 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 koy.
Güzel oyuncak al, tamam mı onunla?
Tamam.
Tamam.
Hadi. <laughs>
Uçağı almak istiyorum, uçak. Ay benim çok param İçinde uçak, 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 içinde çıkan uçak kapısı alacağım.
Tamam, ne istersen al. Aferin. Tamam, harikasın.
Çekiyor ve
Evet.
uçarken, uçarken çıkmazsa, uçarken çıkmamazsa, imişten çıkarlar.
<laughs> Heh. Evet, evet. Ben de öyle düşünmüştüm. <laughs> Haklısın, evet. Anlamadım ama iyi bir şey diyorsun herhalde Erdem. Yemeği koyduk, çorbamız, pilavımız, fırında da karnıyarık. Tabii ki yardımcım yine salatayı yapıyor. <laughs> Salatalar Efe'den bugün. Aslanım benim. Tamam anneciğim, öyle çok çok küçük yapmana gerek yok. Biz bizeyiz, önemli değil.
Evet, yedik içtik. Bayram ziyareti bitti. Onlar da gittiler evlerine. Akşam oldu, saat sekiz buçuk. Ben şimdi örtüyü getirdim. E, sofra örtüsünü yıkayacağım, makineye atacağım. Ondan sonra çocukları yatıracağım. Bizde bayram böyle geçti. Umarım sizde de iyi geçmiştir. Ee, videoyu kapatıyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.